Yeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu bölümde kırılmadığına göre arkadaşlar girişi güzellikle yapabiliriz. Vallahi bu mikrofona kafa atarak girişleri çok seviyorsunuz arkadaşlar. Birkaç videoda yapıyordum. Baya güzel yorumlar aldım arkadaşlar. Sizler sevdikçe arkadaşlar ben böyle şeyler yaparım. Sıkıntı yok. Mikrofon kırılırsa da arkadaşlar artık aranızda para toplar, bana bir tane mikrofon alırsınız. Bilemeyeceğim ama.
Tamam.
Bugün yine harika bir videoyla karşınızdayım aslan kardeşlerim. Bakın YouTube kanalımda iki bin tane video var. iki bin tane videonun arasında en iyi video diyebilirim. Bilmiyorum ama arkadaşlar editlerken editörler öyle dedi. Abi iki bin tane videonun en iyisi bu dedi. Yani ama bilmiyorum. Buna siz karar vereceksiniz. Spoiler spoiler vermiyorum aslan kardeşlerim. Efsane bir video oldu. Video sizlerle. Videoya geçmeden önce nacizane bir tane like atarsanız sevinirim. Bir de kanalda abone olmayan kardeşlerimiz var ya. Onlar da bir kanala abone olursa memnun olurum. Allah'a emanetsiniz. Hadi videoya geçelim. Gidene doğru demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz ardına. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya.
Won my last match.
Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Selamünaleyküm. Bir numara selamünaleyküm. Cadı yazıyor, kesin karı bu. Selamünaleyküm. Ulan kırk yılın başı bir karı geldi bize, o da konuşmuyor. Bir numara seninle ne kadar uyumlu bir çift olduk, gördün mü? İkimiz de sürünüyorduk. Bekleme alanında yerde herkes bize bakıyordu. Tamam. Bunu ben değil, sen istedin. Ben bir şey yapmadım. Sonrasında olacaklardan ben sorumlu değilim. Kendin bilirsin. Uçakla gelen selamünaleyküm. Arkadaşlar selamünaleyküm. Alo.
Bilmediğini hayırlı.
Amin ecmain. Arkadaşlar benim ismim Cadı. Başımda böyle Çince bir karakter var. Herhalde bu Çince mi matematiksel mi? Pi harfine benziyor. Biz ee, Stalber'e gidiyoruz. Yiyen varsa gelsin ama.
Ya ya niye adımı veriyorsun ya?
Sen niye konuşmadın? Selam verdim. Allah'a selamını verdim.
Ya şa- şarkı söylüyordun.
Konuşaydın.
Bölmek istemedim.
E şarkı.
Sesin çok güzeldi.
Allah Allah.
Tabii. Ben bak çok iyi çok iyi oynayamıyorum ya.
Beğendin mi sesimi kız?
Sen iyi oynuyor musun?
Sen Oo, ben acayip oynuyorum.
K D'm var.
Bak benim ismime bak. Ben ne oynuyorum la yazıyor benim ismimde. Ben de K'de bir yirmi üç.
bir yirmi üç mü? Hayda.
Ee, sen ben şarkıyı güzel şarkıyı güzel söylüyorum diye sen bölmek mi istemedin benim sesimi?
Ama ben de çok iyi oynayamıyorum. Çok güzeldi sesin. Nerelisin sen?
Ee, ben Ankara'nın Bolatlı ilçesi Şentepe Mahallesi. Ulan ilk defa bir karı bana dedi sesin çok güzel dedi.
Pa- Pavyonda mı söylüyorsun şarkıyı?
Pavyonda mı söylüyorsun derken ulan niye
Ankara'nın pa- Ankara'nın pavyonları meşhurmuş.
İyi de herkes niye Ankara deyince direkt pavyon geliyor aklınıza sizin ya?
Ne bileyim.
Senin yaş kaç?
yirmi beş yaşındayım. Sen kaç yaşındasın ya?
He, yirmi beş. Ben senin baban yaşındayım ya. Ben otuz buçuk.
Sesin dayı gibi geliyordu zaten.
He, dayı gibi gelir. Benim sesim büyük ya.
Silah buldun mu?
He, bende tabanca var. Bak bundan var.
Evli misin, bekar mısın?
Yo ben evliyim evliyim. Bende iki karı var.
İki tane mi?
He.
Yetmedi mi bir tanesi?
Yo bir tanesi yetmedi. Ya ben ilk ilk hanımı aldım. Tamam mı? Bu işte çocuktur, yemektir falandır filandır.
Hı.
Bayağı yoruluyordu. Dedim ki ben dedim sana bir yardımcı getireyim. Gittim ikinci karıyı aldım. Allah razı olsun. Benim için değil ki, onun iyiliği için yani. Ben kendim yoksa yoruluyordu.
Ama çok ayıp.
Çamaşır, bulaşık.
Keşke böyle keşke böyle düşünmeseniz ya.
Ya ben, ben onun iyiliği için yaptım. Bak şimdi çocuklara biri bakıyor, yemeğe biri hazırlıyor bak. Ama öbür türlü olsaydı
Suriyeliler öyle yapmıyor ya. Abi sen ne yaptın?
ya benim ya benim ikinci hanım da Suriyeli.
Allah belanı versin. Anasını satayım, Türk kalmadı zaten.
Senin memleket nere?
Biz ne yapacağız? Biz biz bekarlıktan ölelim o zaman.
Allah Allah, seni kimse almadı mı la?
Herkes Suriyelili Suriyeli alıyor.
E maliyeti düşük. Şimdi seni alsalar düğündür, düğün salonudur. Yok yirmi beş gramdan beş tane bileziktir. Yok ben avantgard, avantgard e, ne bileyim koltuk takımı isterim.
Tabii isterim ben.
Yok e, premier bilmem ne isterim. Daşı bak, diğerde daşı söküyorsun anasını satayım.
Ay adam adam var bak. Öldür öldür öldür.
Oo ben ne oynayayım lan, gördün mü?
Güzel oynadın he.
He ben acayip ya. Bende bir yirmi üç K D var ya.
Dönemedim.
Sen nerelisin? Memleket nere?
Vallahi ben Kayseriliyim ya. Kriterlerimin arasında da para var. Zengin olması lazım yani.
Evet. Evet evet evet. Peki o zengin.
Yoksa Kayseri'ye ayıp etmiş olurum.
Aynen aynen aynen. Peki sana zengin bir koca ve geldiği zaman abicim sen ona ne vereceksin?
Hiçbir şey. Ne vereceğim?
E niye senin kara kaş?
Bir tane tamam kurbanlık koyun. Bir tane kurbanlık koyun. Yeter herhalde.
Vallahi bizim toplumumuzda bu var işte yani. Kız veriyorsun, her şeyi erkek tarafına kilitliyorlar. Ondan evlenmiyor erkekler. Erkekleri bundan kaçırdın. Ondan evde kaldın sen kızım. Benlik bir şey yok ki.
Vallahi ben bilmem. Kendileri kaybeder.
Vallahi.
Bulmuşlar böyle güzel kızı. Abi sen tipin nasıl ya? Bıyıklı mısın? Uzun boylu musun? Nasılsın?
Bıyıklıyım. Yok bıyıklıyım. Uzun boylu bir yetmiş beş falan.
Merak ettim. bir yetmiş beş bıyıklı.
He he he.
Tam Suriye modeli.
Aynen aynen aynen. Suriyeli model. Sen...
Saçını da şey limonla mı yapıyorsun saçını da?
Yok Greyfurt.
<laughs>
Greyfurt'la.
Mevsimi geçti Greyfurt'un ya.
Ya portakal alıyor. Kışın portakal. Kıştan kalıyor. Ben kıştan bırakıyorum kendime. Bak burada dübürüm var üç.
Bak ben gidiyorum. Seni orada öldürürler.
<laughs> Ya Allah Allah. Benim ne kadar iyi oyuncu olduğumu sen farkında değilsin herhalde. Daha yeni adamı nasıl vurdum görmedin mi?
Ama bot vurdun ya. Bak şimdi.
Botlu motlu vurdum mu vurdum.
Sen bir şarkı söylesene.
Söyleyeyim. Ulus Cebeci Çankaya. Kardeş sen de oyna. Kardeş deriz kankaya.
Allah!
Bize her yol Paris değil.
Tamam tamam.
La bize her yer Ankara. Sen niye ismi cadı koydun?
Cadı gibiyim biraz biliyor musun?
Bak bir daha tutamazsın.
Böyle hiç rahat durmuyor elim ayağım.
Sevdim seni.
Sana bunu vereyim mi? Sana bunu vereyim mi? Sen çok iyi oynuyorsun ya.
Ne o? Ceryan mı?
Al al.
Ha, ceryan silahı.
Al al.
Bak.
Ay ama bana yapmayacaksın. Adamlara adamlara.
Ben adamları da yaparım. Bak sen, sen bak bak sen ta, bak yürüseydin bayağı giderdin.
Tamam mı? Ba- bana yapmayacaksın. <laughs> Bana yapma, bana yapma.
Bak yürüseydin daha çok uzun sürerdi. Gel gel.
Ya vallahi bak yapma.
Tamam.
Adam var adam.
Nerede?
Şurada bir yerdeydi sanki. Yanlış mı gördüm?
Yo adamdan benden bahsediyor, ben adamım ha.
Yanlış görmüşüm. Aa, bak önümüzde işte.
Ha burada. Allah'ım ne oynuyorum ha. Lan ne oynuyorum lan.
Ya leşimi çaldın ya.
Allah çarpsın var ya, acayip bir oynuyorum ha.
Leşimi çaldın. Bot vurdun, leşimi çaldın ya. Yapma ama öyle, tamam mı?
Bende iki tane ölü var. Sende kaç tane var?
Sıfır.
E sen oyuncu değilsin ya. Sen iyi oynayamıyorsun. Ben seni nasıl koruyacağım bilmiyorum.
Ya benim cihazım iPhone altı. Kaldırmıyor ki telefon. O yüzden işte giriyorum.
E benimki de benimki de Samsung C yedi Prime. Yani
Sen benden de kötüymüşsün ya.
önemli olan önemli olan telefon değil. Önemli olan A I M'nin ne kadar sağlam ve de profesyonel olması.
Dürbünün var mı?
Yani oraya bakkala bıraktıydım, bir tane vardı üç dübürün. Sen
Ben sekiz x istiyorum. M dörde takacağım.
takılıyor musun sekiz x M dörde?
Takılıyor tabii, hiç denemedin mi?
Yo ben hiç denemedim.
<laughs>
Sen ne kadardır oynuyorsun bu oyunu?
Ee, altıncı sezondan beri oynuyorum ama arada bir silip geri yüklüyordum.
Aa, adam burada.
Benim,
Bak nasıl. Bak nasıl vuracağım bak.
benim babam kızıyor oynamama.
Burada.
Kocaman kız oldun diyor, oyun oynuyorsun diyor.
Babana da başla oyunu.
Ay.
Sen git git ben seni supportluyorum.
Babam başlat babam başlatırsak şeyi yapar.
Git git ben seni supportluyorum.
Karı kıza yazar burada. Sonra annem şey yapmasın.
Allah Allah, karı kıza mı yazar?
Kızmasın bana. Yazar tabii.
Vay be.
Hadi o da ikinci karıyı alırsa. Ya
Lan ne oynuyorum ha.
sen bot vuruyorsun, oynuyorum oynuyorum diyorsun ya.
Lan bot değil de esli adamdı kız.
Bot bu bot.
Demek baban karı kıza yazar he.
Ya bak erkek milleti güven olmuyor işte.
Güven olmaz ya, erkek milleti var. Bu erkek milletinin soyu kurusun ya, beni hariç.
Sen niye hariç? Sen iki tane kadın almışsın. Hadi babamla alırsın.
Ya ben onların iyiliği için aldım. Ben onların kötülüğü için almadım ki.
Hadi babam da öyle düşünürse.
Düşünsün. Sen babanla beni tanıştırsana.
Bak senin yüzünden babama güvenmiyorum artık. Ay öleceğim.
Lan ben ne oynuyorum bu oyunu bak. Sen
Ya adamın c- canı yoktu ki zaten.
sen Molotov'u sen mi attın Molotov'u?
He ben attım. Neyi ben attım mı?
Ben adam vurdum. Molotov.
He, aynen aynen. <laughs> Aynen.
Ben seni çok seviyorum ya. Senin ismin ne?
Asel.
Ee, Asel. Ee, ben de Orhan.
Senin adın ne?
Orhan Orhan.
Orhan mı? Memnun oldum Orhan. Ne iş yapıyorsun?
Ee, Orhan Orhan abi de la. Ben soğancıyım. Soğancı Orhan derler.
Soğancı mı? Soğan mı satıyorsun pazarda?
Yok ben topluyorum abiciğim ben. Yemeyeceğim. Ya el... Valla davaya kafanı vuracağım ha.
<laughs> Hak ettin. Ödeştik.
Senin sırtında.
Nasıl yani? Tar- tarlada soğan topluyorsun. Ne yapıyorsun sonra?
Ee, ameleyim. Ameleyim ben. Gidiyorum. Adamın tarlası var. Gidiyorum tarlasına soğanı topluyorum.
Hı, hı.
Tamam, yevmiye alıyorum işte. Günlük beş yüz seksen, beş yüz doksan. Yeri geliyor çok toplarsam altı yüz milyon veriyor.
Günlük.
He, günlük günlük.
Dur hesap yapsam altı yüz T L çarpı otuz günden on sekiz milyar yapıyor.
He, o kadar alıyorum ya. Asgari ücretten fazla alıyorum ben para.
Ama az alıyormuşsun. İki tane karıya nasıl yetiştiriyorsun parayı?
Yo, yetiyor Allah'a çok şükür. Bir de benim düzenli gelirim var. Maaşım geliyor sağdan soldan.
Ne kiram falan mı var?
İşte.
Evin falan mı var?
Yok yok. Ben kaymakamda fakirlik parası da alıyorum.
Ya ben arayayım da iptal ettireyim o zaman.
Evet.
Şikayet edeceğim seni.
Niye şikayet edeceksin?
Karı, karı kıza yediriyor diyeceğim parayı ya. Bu adam fakir değil diyeceğim.
Vallahi ben karı kız yedirmem. İkisi, ikisinde nikah var.
Nasıl nikah oluyor? Nikah olmaz ki. Tek kadına nikah yapabilirsin.
Ee, birinde resmi, birinde imam. Allah'ım ne oynuyorum lan.
Ya ama sen hep çalıyorsun ya. Neyse. Bak ben K D kasıyorum da botları bana sal, tamam mı?
Gel gel buraya gel. Burada bir tane adam var.
Yalan söyleme.
Vallahi var la. Şu sırt roketinden. Senin ismin neydi? Aspirin miydi? Neydi ismin? Ben unuttum.
Ya Asel Asel.
Ha Asil he.
Vallahi küserim ya.
Tamam tamam sen kusma kız.
Böyle deme.
Bak. Adam burada bot taklidi yapıyor. Biz de salağız.
Çatıda mı acaba? Burada burada asansör vardı. Neredeydi asansörler ya?
Bu ne yapıyor burada? Nereye sıkıyordu?
O ara.
Bu çarpılmış mı bu? İsmi acayip bir şeydi.
Bu sende ne? Suriyeli bak burada.
Bak bende ne var? Araç kaplama desen desen kartı var. Gel gel.
O ne oluyor? O
Arabaları arabaları şahmeran yapıyor. Gel gel. Bak buldum vallahi, gel gel.
Şahmeran ne güzel bir araba mı?
Oy.
Oha nasıl oynuyorsun?
Gel gel, ben acayip bir oynarım ya. Gel gel.
Şahmeran ne?
Araba he he zengin arabası.
Zengin arabası mı?
Aston Martin, Bugatti, Şahmeran.
He.
Biliyor musun sen onları?
Yok ben çok zengin arabası bilmiyorum da. Arabası olanı severim ama.
Bak o oyuna yeni özellik geldi. Fakirlere özel geldi. Bak. Bak şu, benim üstümde şu var bak, gördün mü bak. Bak.
Ne?
Bak gördün mü bak çantanda.
Ne bu?
Çantanda ne yazıyor üstünde? At yere onu bana.
Rastgele kaplama. Kullan diyor.
Evet, ara, araç kaplama deseni veriyor. Burada kullanamazsın. At bana onu. At bana, ben sana göstereceğim. Ver. Rastgele kaplama iki tane bak gel. Sen bu arabayı sür. Sür bu arabayı.
Bak sen dümdük git, dümdük git.
Sürüyorum. Alana gidiyorum.
Alana git, alana git. Dur ben de onun kaplamanın boyasını çalkalayayım, boyasını ayarlayayım.
O nasıl oluyormuş lan?
Bu arabayı mavi yapayım mı mavi? Sever misin mavi?
Aa severim severim.
Tamam gir gir bak ileride boyacı dükkanı var. Yürü sür sür.
Nerede boyacı dükkanı?
Bak bakayım buralarda bir yerde olmazsa.
Nerede?
Sen sağdan git, sağdan git. Sağdan git git. He buradan dümdük git, dümdük git.
Dümdüz aynen.
He he. Sen dümdük git böyle.
Aa adam vardı.
Adamlar kalabalık, sekiz kişi.
Ya z- zaten takımda dört kişi var. Sen arada bir yalan söylüyorsun galiba.
Niye bileyim ben? Adamlar teamik, teamik yapmışlar ben hani.
Biraz da sen sürer misin? Yoruldum.
Sen sür sür, ben boyayı çalkalıyorum kızım. Sen sür sür.
Ha.
O arabanın rengini değiştireceğiz ya.
<laughs> O nasıl oluyor ya?
Sen şuradan git.
Yalan söyleme.
La ben ne yalan söylüyorum, ben boyayı çalkalıyorum Allah aşkına ya. O sende olan var ya rastgele boya kaplama.
Abi ilk defa duyuyorum ya.
Allah Allah. Sen işte böyle dümdüz geliyorsun, oyun oynuyorsun.
Ben ilk defa
Bak ben sende kaç tane ölü var?
Hı,
Soldan git, buradan git. Ya böyle dümdüz git.
gidiyorum.
Sende kaç tane ölü var?
Tamam.
Sağa git, sağa git.
Sıfır tane.
Sağ sıfır tane.
Hiç yok ki.
İşte aşağı aşağı dümdüz git, boyacı orada solda.
Hep sen çaldın.
Bende bende sekiz tane ölü var.
Sen iyi oynadın ya.
Aa bak.
Baya güzel bot çaldın.
Aa bak. Aa bak boyacı burası. Boyacı burası. Ama adam var. Şu adam vurmam lazım önce. Adam burada burada. Evde.
Karabey. Gerçek adam he bu. Biri daha var.
Evet.
Ben can basayım. Koru beni.
Lan ben ne oynuyorum lan, Allah çarpsın var ya. Gel gel, temiz temiz, gel gel.
Abi, harbi iyi aldın he. sekiz x var.
Ee, yok ihtiyacım yok.
İstiyor musun? A M R var. Kullanabiliyor musun?
Amara amara amara. Kullanırım ya, ver.
A M R olmasın?
Amara burada tamam. sekiz dürbün de var.
Ben mi yanlış biliyorum acaba? Kendimden şüphe ettirdim valla.
Bak gel. Ne de aspirin.
Hani sen boyayı hazırladın mı?
Hazır boya hazır. Gel gel bak ben hazırladım bak gel. Bak. Bak dur.
Ne oldu?
Dükkanı alayım arabayı. Bak bak çalıştı gördün mü? Bak bak mekanizma nasıl çalıştı bak. Tam o al dükkanı arabayı. Bak şöyle getireyim tam ortaya koyayım bak. Sen hangi deseninden istiyordun şimdi buna?
İşte pembe. Pembe desen.
Pembe. Ah tamam yaptım, al al pembe.
Pembe araba. Ama bu desen değil, etiket bu ya. Bunun için mi geldik buraya kadar?
Yo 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 gelmedik, gel gel sen bak beni dinle bekle.
Ne yapıyorsun?
Arabanın boyayı çalkaladım ya, dur dur.
Ne yapıyorsun? Bismillah, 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 bismillah. Ne oluyor?
Boya tabancası yaptım bekle.
Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Lan ne oluyor?
Maviye boyadım ben arabayı, gel.
Araba geliyor, araba, araba. Bunu nasıl yaptın ya?
Araba nerede? E boyayla çalkaladım.
Ha, bu araba, bu arabanın sesini şey yapmışım.
Aa bak.
Nasıl yaptın bunu?
İyi olmuş ama maviye bak. Ama boyayı tam çalkalamamışım ya. Baksana desen iz yapıyor, görüyor musun bak. Renk oynuyor. Sen araba geliyor, araba geliyor dedi, benim kafamı karıştırdın.
Allah kahretsin. Ya ben ne bileyim farklı bir ses duyunca meğersem senin bu arabanın sesiymiş.
Baksana salak salak renk boya, boyanın rengine baksana.
Ben ilk defa gördüm bunu bu arada. Nasıl yaptın ya?
Ha ben de sana bir tane şey vereyim, kaplama al. Sen de kendini çalkalarsın, onu yaparsın. Gel gidelim.
Dur o zaman dur şunu değiştireyim mi ben? Pembe yap.
Değiştir.
Niye pembe yapmadın?
Ne bileyim pembe çıkmadı orada. Sen araba geliyor falan dedin, kafamı karıştırdın benim.
Ya bunu nasıl yukarı taşıyacak? Nasıl yaptın?
Böyle taşıyacaksın.
Dur. Yardım eder misin? Pembe yapalım pembe.
Sen önden tut.
Şöyle yapayım. Çıkmıyor ki yukarı. Barbie arabası olsun.
Dur bakayım bir.
E, yapamadım ya.
Al. Dur ben boyayı çalkalayayım bir.
Ama ama çok iyiymiş he. Ben bunu arkadaşlarıma da göstereyim.
Ya göster göster arkadaşlarına da göster he. Bir saat.
Tamam. Sis atıyoruz, değil mi? Ama ilk önce etrafında dönüyordun sanki sen.
Aha at.
Sisle mi dönüyordun?
Yo ben öylesine kendim döndüm dur. Ben kendim döndüm öyle. Bin arabaya.
Bineyim.
Boyayı attı mı boyayı?
Bineyim. Dur boyaya basayım. Olmuyor ki ya.
Sen çıkart arabayı.
Oha olmuş olmuş.
La sen hani pembe istiyordun, kırmızı olmuş bu.
Baksana. Ya boyayı kullanamadım ki. Basamadım orada boyaya.
Ama bak boyayı.
Yanlış bir şey yaptım herhalde. Etrafında dönmedim ya ondan mı oldu acaba?
Vallahi bilmiyorum, sen boyayı çok mu çalkaladın bilmiyorum. Gel hadi gel. Allah seni yapmaz. Sonraki oyun.
Avşar rengi olmuş ya bu.
Sonraki oyun yapalım. Bu nasıl oldu böyle, gitti kıpkırmızı oldu.
Aa,
Pembe dedim, boyayı sen çok bastın biliyor musun? Az bile açık ton yapsaydın.
bo- boyayı kullanamadım. Nasıl yaptığını anlamadım ki ama bu da güzelmiş.
He bu da iyiymiş ya. Ben boyayı fa- Lan ben ben de basmışım boyayı arabaya.
Hı.
Sen de bastın herhalde. Senin boyan duruyor mu üstünde?
Bakayım. Duruyor. Bir tane kalmış ama.
Be Tamam benim boyadan kullanmış bu. Benim boyadan kullanmış. Sağ ol ya.
He. Aa, araba geliyor.
Arka adam geliyor.
Allah! Aa, nasıl vurdun adamı?
İki şarjör mermi boşalttık, adamı zor vurduk ha.
<laughs> Adam aslında benim güzelliğim ölmesi lazım şimdi ama.
Adamlar geldi tepede.
Dur şuradan sinsi sinsi gidiyorum. Koru beni.
Ana beni vurdular.
Dur bekle bekle.
Marked a location.
<gasps> Abo kalkamadım ya.
Tüh lan. Ben kalkacağım, vuracağım onu, iyi izle.
Lan nasıl ölmüyorsun ya? Nasıl ölmüyorsun ya?
Ya hani iyi oynuyordun sen ya?
İyi oynuyordum. Adam bir tane A M R mermisini...
Rank kas. Ya ben rank kasıyordum ya.
Can... Canı yok adamın, canı yok. Baksana. Ulan ya. A M R mermileri bozuk. Ben ne yapayım? Ben istek atayım bir tane daha oynayan mı?
Yok aman oynamam ben seninle. Allah Allah ya.
Ulan sabahtan beri on numara oynadım. Adama A M R ile vurdum düşüremedim diye kız oynamam diyor ya. İstek gönderdim kıza. Oyuncu sadece arkadaşlarına gelen istekleri kabul eder diyor. Yani arkadaşlar ne demek oluyor bu? Biz bu kızın lobisine giremeyeceğiz. Ama olsun. Kızın içine fitnelik attık arkadaşlar. Şimdi gidecek bu arkadaşlarını anlatacak. O diyecek burada bu araba boyama yeri var. Gel burada renk kaplama var. Gidip arkadaşlarını toplayacak. Akşama kadar döner durur orada araba etkinliğinde. Beni almazsan böyle olur yani, yapacak bir şey yok. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir <laughs> arkadaşlarım. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah. Ailemize hoş geldin kardeşim.